Arkadaşlar, elimizde Auro Climax diye bir elektrikli süpürge motoru ağız kısmı var. Daha önce torbalı bir süpürgem vardı. <clears throat> O süpürge için internetten almıştık. Bu fırçalı süpürge ağzı diyebiliriz. 220 motoru var. 100 watt, şöyle göstereyim, 100 watt gücü var. Şimdi bundan bir tane bant zımpara yapmayı düşünüyorum. Karşısına şöyle bir tane silindir bulduk. Hareketli sabit yatak var. Gerdirme amaçlı. Bir tane üzerlerine geçirmek için iç lastik ayarladık. İki tane bant zımpara, iki farklı, birisi yüzlük, biri de 80'lik. İki tane farklı yan yana kullanmayı düşünüyorum. Bir tane 2000 wattlık dimmer diyelim ya da hız kontrol devresi diye geçiyor. İnternetten alınabilir. Bir tane anahtarımız var. Ondan sonra bakalım nasıl bir şey yapacağız. Evet arkadaşlar, süpürge ağzımızın içini açtık. Motoru gördüğünüz gibi burada. Şu kayışı buradan fırça kısmını çıkardık. Şimdi yapacağımız işlem bu fırçaları çıkarmak olacak. Çünkü üzerine lastik geçirip bir gerdirme esnasında bir esneklik kazandırmayı düşünüyorum. Şimdi yapacağımız işlem buradaki fazlalıkları çıkarıp sadece motor ve yatak kısmı kalacak. Bunu kullanacağım. Çünkü bunun için en sağlıklı o şekilde olacak. Kayışımız var. Ondan sonra şimdi bunların da şeylerini ölçtüğümüz zaman hemen hemen işte 30 milimetre. Bu silindir de hemen hemen, evet, 3 santim 30 milimetre diyebiliriz. Bakalım devam nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, şey için, motor için yatağımızı hazırladık. Fazlalıklardan kurtulduk. Şimdi silindirin üstündeki fırçaları temizleyip buna iç lastiği geçirdik bu şekilde. Daha iyi zımparanın tutması için bantın. Bunu da söktük görüldüğü üzere. Bunu şimdi bunun boyuna göre böyle çıkardık. Bunun boyuna göre bu silindiri ayarlayacağız. Yani bunlar bu aynı boyda olacak bu şekilde. Bunu da üzerine lastik geçireceğiz. Bu şekilde ayarlayacağız bakalım. Şimdi bu kaç santim? 27. İçi 27 santim aşağı yukarı şöyle göstereyim. 27 santim. Biz de 20 şu şekilde 27-28 santim. Şurada bir sırt var. Şöyle göstereyim. Şu sırttan itibaren şöyle 27-28 santim olacak şekilde. Hatta şunun içine giren kısmı da hesap etmek lazım. Ona göre keseceğiz. Yani yaklaşık buradan 30 santimden şöyle kesmiş olsak muhtemelen kurtaracaktır. Bakalım arkadaşlar. Şimdi şu ahşap zemin üzerine montajını yapacağız. Parçalarımızı hazırladık. Bu motorumuzu tutturacağımız kısım olacak. Yine aynı kayış ve silindiri, fırçanın olduğu silindiri buraya takacağız yine aynı şekilde. Bunu bu şekilde karşılığına da <clears throat> hazırladığımız bu silindiri yine üstüne lastik geçirdik. Bu şekilde karşısına takacağız. Şöyle. Bu da bu şekilde şöyle şurada olacak.
Şöyle göstereyim. Evet. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, motorumuzun bağlantı ayarlarını yaptık. Burada devre ayarı, on off düğmesi, power ışığı. Şimdi bunu toplayacağız. Testimizi yapacağız birazdan. Bakalım. Evet arkadaşlar. Zımpara makinemizin çalışmasını tamamladık. Gördüğünüz gibi buralarda normal çekmece rayları bıraktık. Gerdirmek için küçük yaylar kullandım. Bu da bilgisayar powerlarının kasası. Altına stand olması açısından. Şimdi şuraya gelecek olursak şöyle göstereyim. Şurası on off düğme devreye giriyor. Şurası devir. Şurada power ışığımız. Görüyorsunuz bantın dönüşünü. Şimdi bu şekilde çalışıyor. Devrini ayarlayabiliyoruz. Hızlı, yavaş.